Armağan'dan öte yana yolum düştü Malatya'ya Malatya'da bir güzel var yollarına ölem ölem Malatya'da bir güzel var yollarına ölem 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 yar yolunda ölem ölem Versinler o yarı bala kapısında köle olam Versinler o yarı bala kapısında köle olam Esen acı sam yerleri, bağlar döker gazelleri. Ela gözlü güzelleri, güzel yollarına... Ağzına ölen. sağlık senin, Allah'ın kurban dayı. Eyvallah, eyvallah baba. Söyle dayım, çok güzel. Bir tane daha söyle. Geç söyle. Göç, göç oldu. göçler yolay Dizildi o yoy Sizildi o yoy Vay be Nana Lola başkan Ağzına <laughs> yüreğine sağlık Eyvallah eyvallah Çok güzel bir parça okudu bize Tebrikler ediyorum seni seni üzen Allah belasını versin. Amin inşallah. Seni bu duruma koyan. Kimsenin ettiği akil kimsenin yanına kalmaz başkanım. Rahat ol Allah'a sığın. Aynen öyle Allah dayı. Allah'ın güzeldir. Şerefim büyüktür. Eyvallah senin de öyledir. Yani eden bulur ha. Aynen. Kim kime ne yapmışsa çeker yani günün birinde. Allah kimsenin hakkını kimseye bırakmaz dayı. Aman hakim Allah. Sen de kendini o kadar olur üzme olur. yıpratma Allah Gerek büyüktür. Yok. Giden gitmiştir dayı. Gittiği gün bitmiştir. O benim için öldü boşver. Sen onu değil. O seni kaybetmişti. Ah, aynen. Doğru mu? <laughs> Buralarda yar sevenin gözü yollarda kalır. Yaralıdır ha dayım bugün hep karlıdır söyle. Her yan bağlama. Her yan bağlama. Ben söylerim sen ağlama.